Dostlar, fuarda en dikkatimi çeken teknelerden bir tanesi, şöyle göstereceğim. Hubmarine'in Pilothouse teknesi. Bunu görüyordum ben. Dikkatimi çekiyordu. Şimdi fuarda denk geldi. Burada da takipçim var içeride. Sağ olsun Yiğit kardeşimiz. Abi ben yardımcı olurum dedi. Hatta tekneyi de kendisi almış. Satın almış. Şimdi bu tekneyi elimizden geldiği kadar sizlere tanıtmaya çalışacağım dostlar. Öncelikle şuradan başlayalım. Yiğit merhaba kardeşim.
Merhaba Murat abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Tekneyi ben zaten uzun zamandır biliyordum, görüyordum. Sen de almışsın, hayırlı olsun.
Evet, çok teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi izleyicilerimize de bu tekneyi birlikte tanıtalım. Şimdi ne gibi özellikleri var, neleri var?
Tamam, olur.
İzleyen arkadaşlar öğrensin.
Tabii ki.
Şimdi şöyle geçeyim içeriye doğru ben de.
Buyurun.
Önce bir dışarıdan bir çekim yapayım. Hem çekelim hem anlatalım.
Yalnız sanal çapası da bize ait.
Şurada tentesi var.
Sanal çapayı da teknenin sol tarafına monte edeceğiz. Orada kullanacağız.
Tamam.
İzleyenlerin bilgisi olsun.
Sanal çapayı da almış arkadaş. Sanal çapayı da ön tarafa monte edecek. Elektrikli ırgat takılabiliyor. Ön taraftaki vardebelalar oldukça güzel. Şu yürüme alanı geniş, yeterli. Pilot havası olduğu için önde biraz mesafe az ama olsun. Bordo yüksekliği oldukça yüksek. Şöyle aşağıya doğru geliyor. Dinlenceler gayet yeterli. Güzel bir dinlence var burada. 60'lık Suzuki var üstünde. Tahmin ediyorum 100-115'e kadar destekler.
Evet.
Evet abi. Şöyle açılır merdiven var. Bu zaten Munday'dan da biliyorsunuz. Açılır merdiven. Şu şekilde gösterelim. Şöyle içeriye doğru geçelim. Bismillah diyelim, geçelim. Abi basmak zorunda kalacağım. Bastım.
Buyurun buyurun. Problem yok.
Ah, şöyle geldim.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Kardeşim merhaba tekrardan.
Merhaba tekrardan.
Abi hayırlı olsun. Çok güzel bir tekne almışsın.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi şöyle gördüğüm kadarıyla ön taraf oldukça güzel, geniş.
Aynen.
Şuradan başlayalım. Şu kapağı kapatalım. Burada bayağı bir mesafe var. Yani burada işte telefondur, ıvır zıvır konacak yerleri var.
Tabii.
Buraya koyabilir. Raymarine'den balık bulucunu takmışsın.
Aynen, Raymar'ın 7 HV tercih ettim.
Güzel.
Onunla kombinledim. Onun dışında Suzuki 60 HP tercih ettim ben yakıttan dolayı.
Aha.
2000-2500 devir arasında yakıtları çok ideal.
Evet.
2-2.2 yakıyor. Teknemizde şu an her şey mevcut. Burada ocak lavabosu Melih Beyler koymuş. Yeterli benim için.
Evet.
Musluğu bile güzel. Ya diğer baktığım 7-8 metre yatlarda bile musluğu plastik olarak tercih ediyorlar.
Gayet güzel. Evet.
Bunda gayet güzel bir musluk tercihleri bulunmuşlar.
Burada açılır bir masa var.
Açılır. Burada balık kesme olur.
Evet.
Yemek hazırlama olur.
Yemek yaparken, salata yaparken olur. Şurada bir şey görüyorum. Bu
Orada temiz su tankı girişi mevcut. 50 litre temiz su tankımız var teknede. Hemen lavabonun altında.
evet.
Girişi oradan, onu da gösterebiliriz. Şurada.
Karanlık olabilir arkadaşlar ama şurada 50 litre temiz su tankı görüyoruz.
Yanına tüp koyacağım. Yanına tüp olacak. Mutfak malzemeleri de burada saklarım. Şurada 180 litrelik bir canlı livarımız mevcut.
Onu da gösterelim şöyle. Evet.
Kapakları açtığım zaman otomatik doluyor. Herhangi bir motora gerek duymuyoruz.
Çok güzel.
Teknemizin şuralarında giderler mevcut. Teknemizi yıkadığımız zaman buralarda su sintineye arka tarafa gidiyor.
Evet.
Ayrıca ilave olarak ön tarafa da koymuşlar. Kameranın içine su girmiyor. Buradan aşağıdan direkt dışarı açılıyor.
Aşağıya. Şurada kamerayı da gösterelim.
Kamera boyutları 1.80'e 1.90, 1.80 uzunluğu var. 1.90 eni var. 2 kişi çok rahat şekilde yatabiliyor. 3 kişi başlar bu tarafa geldiği zaman 3 kişi de konaklayabiliyor.
Şöyle.
Altında ayrıca bir de portatif tuvaleti mevcut.
Işığı da yakayım daha net görünsün.
Tabii.
Evet, kamerası da oldukça güzel. Geniş. Şöyle gösterelim. Burada da direksiyon altından elektronik aksama ulaşabilirsiniz. İki tane lumboz var. Kamera güzel. Ben şöyle geçeyim, sen şeyi de göster abi, şu tuvalet kısmını.
Tabii ki. Şurada tuvalet de mevcut. Kasetli tuvaletimiz mevcut.
Tamam, çok güzel. Gayet iyi. Abi bir teknede olması gereken her şey var.
Evet, görünmeyen burada invertör var. İnvertör de ben dahil ettim. 2000 watt invertör aldım.
Tamam.
Sahil besleme de olacak. Güneş panelimiz var. DC-DC'miz var. Direkt motorlarımız çalıştığı zaman akülerimiz direkt şarj oluyor, doluyor.
Evet.
O da brandayla kapatacağım. Ondan sonra tertemiz.
Hoparlörler burada.
Hoparlör, marin hoparlör yukarıda.
Şöyle.
TV'miz güzel. YouTube var. Her şeyi oynatıyor. Film izleyebiliyoruz. Problem olmuyor.
Çok güzel.
Şu an yani bu şekilde gayet mükemmel bir tekne. Arkadaki, buradaki masamız yatıyor. Burası da güneşlenme ve yatma alanı oluyor.
Aynı zamanda yatak oluyor. Evet.
Aynen öyle.
Evet. Bu masayı indirdiğinizde, minderi üzerine koyduğunuzda burada da 2 kişi, 3 kişi yatabilir.
Evet. Yatak oluyor. Burada 4 kişi oturup yemek yiyebilir. 2 kişi böyle tabure attığım zaman 6 kişiye kadar çıkabiliyoruz. 5 kişi. Şöyle oturduğum zaman burada gayet yemeğimi yiyeceğim. İçkimi tüketeceğim artık ne şey yapıyorsak.
Güzel abi, çok güzel. Çok güzel, keyifli bir tekne görünüyor.
Evet.
Zannedersem şurada bir depolama alanı daha var galiba.
Burada da depolama alanı var. Buraya yakıt tankını koyacağım. 25 litre yakıt tankı var.
Yakıt tankı.
Onu da orada kullanacağım.
Evet. Gayet güzel.
Buradaki depolama alanları bana kalsın. Bu depolama alanlarını da çekelim çünkü bayağı bir geniş.
Tamam, evet, onu da gösterelim. En önemli şeylerden biri teknelerdeki depolama alanları. Oo, bayağı büyük.
Evet.
İçeriye kadar gidiyor. Aynı şekilde o tarafta da var değil mi?
Aynen bu tarafta da mevcut.
Tamam. Gayet güzel.
Ya benim bu tekneyi abi tercih etme amaçlarımdan biri, yani şimdi Türkiye'deki şartlara baktığımız zaman şu an en çok sıkıntı yaşadığımız yerler limanlar.
Limanlar, marinalar.
Limanlar çok pahalı, yer bulamıyoruz, istediğimiz zamanları bulamıyoruz. Ben o yüzden açık olarak kullanacağım. 5 metre altı bir tekne istedim. Araştırdığım zaman da bu tekneyi gördüm. Gördüğüm gibi direkt Melih Bey'le anlaştık zaten. Hiç şey yapmadım. Dedim abi istiyorum. Çünkü havuzluk dediğimiz kısım çok geniş. Çok kullanışlı. Ben hem burada yanında balık tutabiliyorum, hem gezim yapabiliyorum.
Çok güzel.
Aynı zamanda kız arkadaşımla tatilimi yapabileceğim.
Gayet iyi.
Şapkamız mevcut. Burada rüzgar almayacağım. Denizden gelen herhangi bir dalgayı yemeyeceğim. İstediğim havada gidebileceğim. O yüzden tercihim bu tekneden yana oldu. Bakalım denizde de videosu gelir umarım artık.
İnşallah hayırlı olsun kardeşim. Güle güle kullan diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olasın. Teknenin en büyük özelliklerinden birisi 4.98 olduğu için romorkla taşıyabiliyorsun. Romorkla istediğin yere götürebiliyorsun.
Aynen.
Dediğimiz gibi arkadaşlar en büyük problemlerimizden biri tekne kullanan tekne sahiplerinde özellikle ufak teknelerde koyacak yer bulamıyoruz. Marinalarda çok yüksek rakamlar istiyorlar.
Evet.
Balıkçı barınaklarına bazı yerlerde güvenlik oluyor, bazılarında olmuyor, güvenemiyorsun.
Tabii bırakamıyorsunuz.
O yüzden en sağlıklı yöntem romorkla çekmek.
Ben kendi evimin otoparkında bunu muhafaza edeceğim. Balığa ya da tatile gitmek istediğim zaman alıp tatilime gideceğim. Yolda çok sıkıntı yaşamayacağım. 5 metre bir romorkum var. Onunla beraber seyir yapacağım. Onun dışında ilave olarak bahsetmek istediğim şeyler işçilik kalitesi bakımından çok çok güvenliler. Ben teknenin bütün her şeyini gördüm yapılışından itibaren. Alt tarafta hava boşluklarımız mevcut her teknedeki olduğu gibi. Herhangi bir kötü bir şeye karşı dengesi çok iyi. Şuradan görebilirsiniz. İşçilikleri gayet güzel, gayet sağlam. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Yani çoğu tekneci ya da tekne satan kişiler tekneni vurdurmazlar. Ben burada şu hareketi yapabiliyorum. Yani gayet rahat bir şekilde.
O kadar güveniyorum diyorsun.
Evet, yani hiçbir problem, hiçbir sıkıntı yok.
<laughs>
Ki Melih Bey de keza aynı şeyleri yapıyor. O yüzden ben de gayet içim rahat bir şekilde aldım.
Kardeşim hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan, iyi günlerde kullan, mutlu günlerde kullan diyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun Murat Bey.
Evet dostlar, sağ olsun takipçimiz de tekneyi almış. Çekmemize de izin verdi. Böylece de bir videomuzun sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.